Merhabalar sevgili arkadaşlar. Mavi Set DAF Coğrafya 2. kitap 12. föyle birlikteyiz arkadaşlar. Bu föyümüzde arkadaşlar Türkiye'deki tarım ürünlerini ele almaya başlıyoruz ki ilk grup tahıllarla başlayacağız. Buğday, arpa, yulaf, çavdar, mısır ve pirinç gibi bitkilerden oluşan grubu arkadaşlar tahıllar diyoruz. Türkiye'de ekim alanı ve üretim miktarı en fazla olan tarım ürünlerini tahıllar oluşturmaktadır ki arkadaşlar bunun temel sebebini temel besin maddeleri olması olarak yorumlayabiliriz rahatlıkla. İlk olarak buğdayla başlıyoruz sevgili gençler. Üretimde ilk 3 sırada yer alan ile baktığımızda Konya, Şanlıurfa ve Ankara gibi iller geliyor sevgili gençler buğdayda. Bu dikkat çekiyor. İç Anadolu bölgesi üretimde ilk sırada, onu Güneydoğu Anadolu, sonra Marmara bölgesi, sonra Akdeniz bölgesi izlemektedir. Baktığımızda yetişme koşulları çimlenme ve büyüme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde sıcaklık ve kuraklık ister. Sonbaharda kışlık, ilkbaharda yazlık buğday ekilir. Türkiye'de en fazla yetiştirilen tarım ürünüdür. Temel besin ürünüdür. Ayrıca un ve yem endüstrisinde de kullanılmaktadır. Haritamızı incelediğimizde arkadaşlar en az yetiştirdiği yerler olarak baktığımızda Doğu Karadeniz dikkat çekiyor. Çünkü buğday yazın arkadaşlar güneş ister. Ancak Doğu Karadeniz yazı yağışlı olduğu için buralarda buğday üretimi arkadaşlar oldukça azdır. Bunu vurgulamak lazım. Önemli. Doğu Anadolu bölgesinin yüksek kesimlerinde yazlar serin ve yağışlı geçtiği için üretimi çok azdır. Karadeniz kıyılarında ise yaz mevsiminin yağışlı geçmesinden dolayı üretimi yapılmamaktadır diyoruz buğday için sevgili gençler. Birinci ve ikinci örnek soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız demiş sorumuzda arkadaşlar. Tarımla uğraşan bir çiftçiyim. Küçükbaş hayvancılık ve tahıl tarımı başlıca ekonomik etkinliklerimizdendir. Yaşadığım yörenin Türkiye'nin tahıl tarımında önemli bir yeri vardır. Her ne kadar gübre ve kaliteli tohum kullanıp rahat bir şekilde makineli tarım yapma olanağına sahip olsak da üretimde yıldan yıla dalgalanmalar görülür ki bu da iklimin kontrolünde bir tarım yaptıklarının göstergesidir gençler bizim için. Peki bu parçaya göre çiftçinin yaşadığı yerlerden hangisinde, çiftçinin aşağıdaki yerlerden hangisinde yaşadığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Buğday üretiminin önemli bir yer olduğuna göre arkadaşlar kesinlikle İç Anadolu'da Konya Ovası olabilir diyoruz. İkinci sorumuzda baktığımızda ise arkadaşlar konuyla ilgili bu parçada söz edilen yerde tahıl üretimi yıllar arasında dalgalanmalar göstermesi aşağıdakilerden hangisine kanıt gösterebilir diyor arkadaşlar. Doğal koşullarına bağımlılığın devam ettiğinin bir göstergesidir. Bu cevabımız A seçeneği olacaktır sevgili gençler. İkinci ürünümüz olan arpaya geldik sevgili gençler. Üretimin yapıldığı illere baktığımızda yine İç Anadolu bölgesinin yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Konya %14.88'de ilk sırada, onunla Ankara ve Afyonkarahisar gibi yerler izlemekte arkadaşlar. Bölge olarak İç Anadolu bölgesi yaklaşık %52 ile ilk sırada yer alıyor. Yetişme koşullarına baktığımızda arkadaşlar arpa özellikle buğdayla aynı koşullarda yetişen bir ürün. Ancak buğdaya göre sıcağa ve soğuğa daha dayanıklıdır ve daha kısa zamanda olgunlaşır. Buğdaydan sonra en fazla yetiştirilen tarım ürünüdür arpa arkadaşlar. Kullanım alanına baktığımızda yem ve bira endüstrisinde kullanılmakta. Malt elde edilen bir üründür. Aynı zamanda yem sanayinin ana ürünlerinden biridir arpa sevgili gençler.
Üçüncü ürün olan yulafa bakacak olursak yine bir tahıl ürünü arkadaşlar. Üretimin yapıldığı bölgeye baktığımızda %65 ile yine İç Anadolu bölgesinin yulaf üretiminde de ilk sırada olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Ankara ili bu sefer ilk sırada, onu Sivas izliyor diyebiliriz sevgili gençler. Yetişme koşullarına baktığımızda arpa ile aynı koşullarda yetişir ancak soğuğa karşı daha dayanıklı bir üründür. Gıda endüstrisinde ve hayvan yemi olarak tüketilen bir üründür yulaf sevgili arkadaşlar. Çavdara gelecek olursak, çavdar üretimde ilk 3 sırada yer ile baktığımızda arkadaşlar Niğde, Kayseri ve Aksaray, yani yine İç Anadolu bölgesi üretimde ilk sırada neredeyse %60'da arkadaşlar. Buğday, arpa ve yulafın yetişemediği iklim toprak koşullarında yetişir. Soğuğa karşı en dayanıklı arkadaşlar tahıl ürünüdür çavdar. Gıda endüstrisinde ve hayvan yemi olarak kullanılan bir üründür arkadaşlar çavdar. Mısır'a gelecek olursak arkadaşlar, önemli tahıl ürünlerinden biri olan mısır arkadaşlar, detaylarına bakacağız. Mısır'da ilgi çeken birçok özellik göreceğiz arkadaşlar. Nedir bu özellik? Aslında doğal yetişme ortamıyla mısırın bugün Türkiye'de en çok yetiştirdiği yerlerin arkadaşlar çok örtüşmemesi en dikkat çekici detaydır ki bunları şimdi sizlerle beraber yorumlayacağız. Haritaya baktığımızda arkadaşlar üretimde İç Anadolu bölgesinin ilk sırada olduğunu görüyoruz. Onu Akdeniz bölgesi izliyor. Ki şöyle diyebiliriz, Türkiye'de yaklaşık 3 yıl öncesine kadar arkadaşlar üretimde Akdeniz bölgesi ilk sıradaydı ama hızlı bir değişimle İç Anadolu ilk sırayı aldı. Detaylarını konuşacağız sevgili gençler. Yetişme ve olgunlaşma döneminde arkadaşlar su isteği fazla olan bir üründür. Karadeniz kıyılarında doğal koşullara bağlı olarak yetiştirilirken diğer bölgelerde ise arkadaşlar sulama ile yetiştirilir. Karadeniz bölgesinde buğdayın yerini almıştır diyebiliriz arkadaşlar. Kullanım alanına baktığımızda besin ham maddesi olarak kullanılmakta. Yağ endüstrisinde ve hayvan yemi üretiminde arkadaşlar kullanılmaktadır. Şimdi detaylara gelince arkadaşlar şu çok önemli. Mısır doğal koşullarda Karadeniz'in ürünüdür. Ancak yani iklim koşulları olarak Karadeniz'de yetişir. Fakat Karadeniz yerşekli yönünden çok dağlık ve engebeli bir bölgedir arkadaşlar. Mısır ise bir ekili üründür. Yani düz arazi ister arkadaşlar. Buna bağlı olarak da Karadeniz bölgesinin üretilen mısırın çok fazla ticari bir önemi yoktur. Çünkü bölge içerisinde tüketilir Türkiye'de arkadaşlar. Son yıllarda özellikle sulamanın gelişmesiyle beraber arkadaşlar Konya ili mısır üretiminde ilk sırayı almıştır ki doğal koşullarda normalde mümkün değil yetiştirmek ama dediğimiz gibi sulamayla beraber Konya ön plana geçmiştir arkadaşlar. Onu Adana ve Şanlıurfa illeri izlemektedir mısır üretiminde sevgili gençler. Sulama buradaki en önemli ayrıntımız mısır üretiminde sevgili gençler.
Evet, çeltik, pirince geldi sıra arkadaşlar. Üretimin yapıldığı illere baktığımızda %40.23'te Edirne ili ilk sırada, onu Samsun ve Balıkesir illeri izliyor sevgili gençler. Çeltiğin en önemli özelliği biliyorsunuz arkadaşlar, suyun içinde yetişen bir üründür çeltik. Bu açıdan önemli. Yetişme döneminde boyunca bol su ve sıcaklık isteyen bir ürün arkadaşlar. Su ihtiyacı en fazla olan tarım ürünüdür diyebiliriz arkadaşlar. Bu önemli. Ve sıtma hastalığına neden olduğu için, sıtma hastalığına neden olan nedir tabii onu yorumlayacağız. Sıtma hastalığı diyelim arkadaşlar. Hastalığına neden olan sivrisineklerin genelde üreme alanı olduğu için arkadaşlar pirinç tarlaları genelde büyük şehirlerin çevresinde arkadaşlar pirinç tarımının yapılması devlet tarafından sınırlandırılmıştır. Her yerde yapılmasına izin verilmez, kısaca bunu söyleyebiliriz. Gıda endüstrisinde kullanılan bir tarım ürünüdür arkadaşlar çeltik ya da diğer adıyla pirinç bizler için. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. Türkiye'de Marmara bölgesi üretimde %70'de ilk sırada arkadaşlar. Özellikle Edirne ve Tekirdağ tarafı, Balıkesir gibi illerimiz ön plana çıkmakta arkadaşlar. Bunu yorumlamak lazım. Onu Orta Karadeniz dikkat çekiyor. Bakarsak ayrıntıları arkadaşlar. Samsun, Çorum, Çankırı ve Sinop gibi iller izliyor. Yani Marmara bölgesi ve Karadeniz bölgesi arkadaşlar Türkiye üretiminde ön planda pirinçte. Bunu söylememiz mümkün. Tekrar, tekrar vurguluyoruz. Sıtma hastalığına sebep olan sivrisineklerin üreme bölgesi olduğu için arkadaşlar pirinç üretim alanları bataklıktır. Suyun içinde yetişen bir üründür. Bu nedenle üretim alanları devlet tarafından sınırlandırılan bir üründür çeltik, yani diğer adıyla pirinç sevgili gençler. Evet arkadaşlar, baklagillere geldik. Bu sefer tahılları bitirmiş olduk. Baklagillerden ilk ele alacağımız ürün arkadaşlar nohut. Üretimde ilk 3 sırada yer alan ile baktığımızda başta Ankara geliyor arkadaşlar. Onu izleyen illere bakacak olursak Yozgat ve Kırşehir gibi illerin bunu izlediği dikkat çekiyor sevgili gençler. Üretimde İç Anadolu bölgesi neredeyse %70'te ilk sırada arkadaşlar nohut üretiminde. Nohutun ana özelliğine baktığımızda yetişme döneminde arkadaşlar su ister bol. Olgunlaşma döneminde ise arkadaşlar sıcak ve kuraklık ister. Sıcak ve kuraklık isteyen bir ürün arkadaşlar. Bu anlamda gıda endüstrisinde kullanılan bir ürün arkadaşlar ve İç Anadolu bölgesi bu iklim özelliklerine bakıldığında Türkiye'de üretimin ilk sırada olduğu bölge olarak dikkat çeker. İkinci bir ürüne geçiyoruz arkadaşlar. Fasulyeden bahsedeceğiz burada. Fasulyeye baktığımızda sevgili gençler ana özellikleri açısından ele alacak olursak fasulyeyi üretimde önce nerelerin dikkat çektiğine bakalım, sonra ayrıntılarını ele alalım arkadaşlar. Üretimde Bursa ilk sırada, dikkat edin ilginç bir şekilde. Onu Antalya ve İzmir gibi iller izliyor ki üretimde Akdeniz bölgesi ilk sıradadır. Onu Karadeniz ve Marmara bölgeleri izler arkadaşlar. Yükseltisi fazla olmayan 2000 metrenin genelde altında ve yazın sulanabilen alanlarda yetiştirilir arkadaşlar. Sulanabilen Bilen diyelim alanlarda yetiştirilir. Kullanım alanına baktığımızda gıda endüstrisinde kullanılan bir üründür arkadaşlar. İl olarak görselde de gördüğümüz gibi Bursa ili arkadaşlar yeni istatistiklerde ilk sırayı almış durumdadır bu ürünün üretiminde sevgili gençler. Evet, diğer bir ürünümüz arkadaşlar yeşil mercimek. Bu da önemli arkadaşlar. Yeşil mercimek üretimine baktığımızda ön plana çıkan yerler nereler? Hemen ona bakıyoruz. Yozgat, Konya, Kırşehir, yani İç Anadolu bölgesinin %86,5'da arkadaşlar yeşil mercimek üretiminin ilk sırada olduğu dikkat çekiyor arkadaşlar. Peki ayrıntılarına bakacak olursak, yani hangi koşullarda yetişen bir üründür? Bunu inceleyecek olursak bakalım karşımıza neler çıkıyor arkadaşlar. Yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde sıcaklık ve kuraklık istiyor bu da arkadaşlar. Evet, yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde sıcaklık ve kuraklık ister. Neme ihtiyacı az olan bir üründür. Genel olarak gıda endüstrisinde kullanılan ürünlerden biridir. Protein değeri yüksek bir ürün olduğu için bu da arkadaşlar önem taşımaktadır. Diğer bir ürüne geçecek olursak arkadaşlar kırmızı mercimek. Kırmızı mercimek evet daha önce defalarca arkadaşlar soru sorulmuş bir ürün olarak dikkat çekiyor. Detaylarını şimdi hep beraber ele alacağız arkadaşlar. Üretime baktığımızda arkadaşlar kırmızı mercimek üretiminde Güneydoğu Anadolu bölgesinin neredeyse %95'te arkadaşlar ilk sırada olduğu dikkat çekmektedir. Şanlıurfa %35'te ilk sırada, onu Diyarbakır ve Batman illeri izlemektedir arkadaşlar. Yani açık ara Türkiye'de kırmızı mercimek üretildiği neredeyse hani Konya'dan sonra sadece Güneydoğu Anadolu bölgesi yorumlanabilir. Yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde ise arkadaşlar sıcaklık ve kuraklık ister. Suyu sevmeyen bir ürün arkadaşlar pek. Sıcaklık ve kuraklık ister dedik. Suya ihtiyacı en az olan tarım ürünüdür. Gıda endüstrisinde kullanılır. Evet arkadaşlar şunu unutmayalım. GAP devreye girdikten sonra, sulamanın Güneydoğu Anadolu'da gelişmesinden sonra arkadaşlar bölgede iki şeyin azaldığını söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi nadas alanlarının azaldığını, ikincisi ise arkadaşlar kırmızı mercimek ekim alanlarının azaldığını söylemek mümkündür. GAP'la beraber sulamanın gelişmesiyle bölgede ekim alanı daralan arkadaşlar üründür kırmızı mercimek. Bunu yorumlamak önemliydi arkadaşlar. Evet sevgili gençler, burada 12 nolu föyümüze nokta koymuş oluyoruz. İlk olarak tahılları ve baklagilleri ele aldık arkadaşlar. Diğer föylerde yeni tarım ürünlerimizle birlikte olacağız. Bugünlük hoşça kalın sevgili gençler.